Bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla biz tutmamalıyız.
Tabiri kullanmıştır. Cumhur demek çoğunluğun dediği olması demek. Oysa bunlar hilafeti yıkarken, cumhuriyeti ilan ederken cumhura sormadılar. Yani daha başta cumhuriyete ihanet ettiler. Daha başta demokrasiye ihanet ettiler. Yani sözde insanlara özgürlüğü getirmiş, sözde insanlara seçme ve seçilme hakkı getirmiş olan Mustafa Kemal başta kendisi buna ihanet etti. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd, ittakullah. Şimdi kardeşler, bugün inşallah Allah nasip ederse normalde Peygamber Efendimiz bir münker gördüğünüzde gücü yeten onu eliyle değiştirsin. Gücü yetmeyen bunu diliyle, buna da gücü yetmeyen kalbiyle buğz etsin. Vallahi biz bugün yani Cumhuriyetin bizim şu an başımıza gelmiş felaket olduğundan dolayı biz buna kalbimizle buğz edip geçemiyoruz. Çünkü normalde zaten Cumhuriyetin kendisi, yani demokrasinin kendisi kişilere fikir özgürlüğü vermiştir. O yüzden biz de bu bağlamda fikirlerimizi ne yapacağız? Dile getireceğiz inşallah. Ya biz böyle düşünüyoruz yani bu noktada İslam'ın Cumhuriyete bakış açısı ne olduğunu. Şimdi kardeşler biliyorsunuz ki yani 23 Nisan 1920. yıllarda Türkiye Büyük Millet Meclisi toplandı ve bundan takriben 3 yıl sonra işte 1923'te ise bunlar ne yaptı? 28 Ekim, yani bugün dediler ki yarın biz Cumhuriyeti ilan ediyoruz dediler. Oysa kardeşlerim Cumhuriyet demek, yani İslam'da da cumhur tabiri kullanmıştır. Cumhur demek çoğunluğun dediği olması demek. Oysa bunlar hilafeti yıkarken, cumhuriyeti ilan ederken cumhura sormadılar. Yani daha başta cumhuriyete ihanet ettiler. Daha başta demokrasiye ihanet ettiler. Yani sözde insanlara özgürlüğü getirmiş, sözde insanlara seçme ve seçilme hakkı getirmiş olan Mustafa Kemal başta kendisi buna ihanet etti. Çünkü ne yaptılar? Ankara'da Cumhuriyeti ilan ettiler. Yani kaç kişiye sordular? O zaman zaten televizyon da bu kadar yaygın değildi. Sosyal medya da bu kadar yaygın değildi. 10 kişi, 100 kişi bilemedim, 1 milyon kişi, milyar kişi veya 1000 kişi, neyse artık. Yani bir bölgede olan bir avuç insan Cumhuriyeti ilan etti ve insanlara da buna ne yaptılar? Dayattılar, zorunlu hale getirdiler. Oysa demokrasi özgürlükken yani bunlar kimseye sormadı. Siz hilafetle mi yönetilmek istiyorsunuz? Siz şeriatla mı yönetilmek istiyorsunuz? Demokrasiyle mi, cumhuriyetle mi yönetilmek istiyorsunuz diye sormadılar. Ama sözle bunlar insanlara barış, huzur, insanlara seçme ve seçme hakkı getirmişler. Oysa kendileri ilk başta buna ihanet etmişlerdi. Şimdi kardeşlerim, Cumhuriyetin bize getirdiği felaketlere bakın. Şimdi ben 1923'ten başlamayacağım. 2008 yılında 2019 yılına kadar Türkiye'de kaç tane kadın öldürüldü ve kaç tane kadın cinayete kurban gitti? Buna değineceğiz. Ve bununla ilgili bir kıyas yapacağız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'de Risalet geldikten sonra Hükmettiği yıllarda Mekke ve Medine döneminde, ondan sonra 4 tane Raşid Halife döneminde, ondan sonra Emeviler, Abbasiler, yani 4 mezhep imam, Tabi tabiinden 4 mezhep imamına kadar, hatta Osmanlı dönemindeki padişahlığı da katacağım kardeşlerim işin içine. Ki Osmanlı Devleti meşru bir hilafet olmamakla beraber padişahlıktı. Ki padişahlığı da içine katacağız ve Cumhuriyet'in 100 yıllık tarihindeki kadın cinayetleri, kadın tecavüzlerini hesaplayacağız. Bakalım insanlara Cumhuriyet mi faydalı yoksa insanlara gökten indirilen ve semadan bizzat insanları terbiye eden Kur'an-ı Kerim mi insanlara faydalı? Oysa Atatürk'ün ilk söylediği söz neydi? Biz gökten indiği sanılan kitaplarla asla insanlara hükmetmeyeceğiz. Yine Kazım Karabekir ne dedi? Atatürk'ün analarından bahsederken Atatürk'ün şöyle bir sözü var kardeşlerim. Bu toplumda bu din, bu namus anlayışı olduğu sürece biz bu toplumu değiştiremeyiz dedi. Bakın toplumun namusu gitgide bozuluyor. Bakın kadınlarımız gitgide öldürülüyor. Kadınlarımız gitgide tecavüzlere kurban gidiyor. Bunlara hiçbir engel yok. Bunlara hiçbir karşı bir hamle yok. Oysa bunlar ne yapıyorlar? Tecavüzcüleri cezaevine atıyorlar. 3 sene, 5 sene, 10 sene karınlarını doyuruyorlar. Yedikleri önünde, yemedikleri arkasında. Ondan sonra işte tecavüzcü mahkemeye çıkıyor. İşte şu indirimi, kılık kıyafet indirimi, iyi hal indirimi. Ya kardeşlerim, zalimlerin savunucusu olmaz. Allah Azze ve Celle zalimlerin savunucusu olmayın diyor. Düşün yani İslam'da bir adam suç işleyecek ve onun iyi hali olacak. Onun avukatı olacak. Onu savunan olacak. Yani ki tecavüzcüleri savunan omurgasız avukatlar da var yani. Oysa kardeşler 2008 yılından 2019 yılına kadar 3185 tane kadın cinayete kurban gitmiştir. Sadece 2019 yılında 474 tane kadın öldürülmüştür. 474 tane 2019 yılında. Şimdi ben size soruyorum. İslam tarihinde tecavüze uğrayan kadın sayısını bilen var mı? Bırak İslam tarihini. Yani İslam'dan sonra padişahlık döneminde, yani sultanlar döneminde bile kaç tane kadın tecavüze maruz kalmış, kaç tane kadın cinayete kurban gitmiştir. İşte bu yüzden cumhuriyet, bu yüzden laiklik, bu yüzden demokrasi sınıfta kaldı kardeşlerim. Demokrasi ne yapıyor? Kadın evinde kocasına hizmet etmeyen kadın, ayaklarını yıkamayan kadın, ellerini yıkamayan kadın özgürlük adı altında ne yapıyor kardeşlerim? Erkeklere gidip manikür pedikür yapıp erkeklerin ayaklarını yıkayabiliyorlar. Bunun adı ne kardeşlerim? Bunun adı özgürlük. Ama kapitalist sistem bunu kendi eşine yapmıyor. Yani bunu bu kadınlar kendi eşlerine yapmıyor. Yine bakın kardeşlerim, bütün medyada reklamlara bakın. Kadınların sadece cinsel kimliklerin ortada olduğunu göreceksiniz. Bütün reklamlarda kadınların çıplaklığı ön planda. Bütün reklamlarda.
Oysa ki İslam böyle mi? Yani düşünün, adam telefon alıyor, ona dahi kırılmasın diye kılıf alıyor, çizilmesin diye nano bilmem cam alıyor, örtüyor, biçiyor. Ama kadınlar ne yapıyor kardeşler? Gitgide açılıp saçılıyor. Oysa İslam kadına değer verdiği için kadının örtünmesini istiyor. İslam kadının değer verdiği için kadını sokağa atmıyor. İnsan kadına değer verdiği için ortaya atmıyor. Bakın Allah Azze ve Celle ne diyor? Kadınlara örtünün. Cahiliye ahlakı gibi açılıp saçılmayın. Bu sizin incinmenizden daha hayırlıdır. Demek ki kadınların açık olması onların incinme sebebidir. Çünkü bir kadın açık olursa onlar sadece insanlar cinsel obje olarak bakacaklar. Yani bakın kadınlara bugün normalde demokrasi özgürlük mü vermiş sizce? Bilakis kadınlara bugün demokrasi aşağılık bir sistem olarak onlara vermiş. Bugün kadınları toplumda bakın, bütün vitrinlere bakın, bütün mağazalarda, bütün şeylerde kadınlar çalıştırıyor. Sebep, hem kadınlar erkeklerden az para alırlar, hem de kadınların erkeklere bir albenisi olduğundan dolayı bunu yaparlar. Oysa yani İslam böyle değildir kardeşlerim. Yine son zamanda misal daha 2 gün önce Allahu alem Şebnem Şirin diye bir tane ablamız öldürüldü. Bunun sebebi ne? Yani cumhuriyet insanlara bir güvence veriyor mu? Oysa İslam'da cezalar caydırıcıdır. Sen İslam'da hırsızlık yapan duydun mu kardeşlerim? Varsa bir tane, yoksa iki tane yani. Sen İslam'da tecavüz duydun mu? Yani varsa böyle bir vaka getirin ortaya koyun, bize diyelim evet İslam'da da varmış. Çünkü İslam'ın Allah'ın koydukları yasaklar, Allah insanı yarattığı için insana neyin caydırıcı olacağını bilen Allah'tır. İnsana neyin ürkütücü geleceğini bilen de Allah'tır. O yüzden Allah'ın verdiği şeriattaki cezalar caydırıcıdır kardeşlerim. Kardeşlerim, yani dediğimiz gibi baktığımızda misal evet İslam'ın cezaları caydırıcıdır. Son bir meseleye daha ineceğim inşallah. Yani bugün dediğimiz ya, cumhuriyet nedir kardeşlerim? Çoğunluğun sözünün geçmesi demek. Oysa İslam'da çoğunluğun sözü geçmez. İslam'da Allah Azze diyor ki ayet-i kerimede insanların çoğu kafirdir. İnsanların çoğu zalimdir. Yani Allah Azze ve Celle hiçbir zaman çokluğa itibar etmiyor. Misal baktığında çoğunluğun ne demek olduğunu ben biraz anlatayım size. Şimdi kardeşler biliyorsunuz ki Allah zinayı haram kılmıştır. Bugün bir takım insanlar yani Allah'ın haram kıldığı bir şey hiç tartışmaya sunulur mu? Yani oya sunulur mu? Allah bunu haram demiştir, bu haramdır yani bunun bir alternatifi yoktur. Ama bugün cumhuriyette demek, demokraside demek bir insan çıksa, bir tane milletvekili çıksa dese ki kardeşim zina serbesttir, içki serbesttir dese, bunu oya sunsa ve çoğunluk da bunun kanaatine görüş bildirse demek ki artık ülkemizde içki, zina serbest olacak. Veya biri çıksa dese ki kardeşim tecavüz nefsin hakkıdır dese, ya böyle düşün, böyle bir tane milletvekili ortaya bir iddia attı. Dedi ki tecavüz nefsin hakkıdır. Ve bu da çoğunluk tarafından, milletvekilleri tarafından kabul gördü. Artık bu anayasa olacak demek. Ya durumun ehemmiyetine dikkat ediyor musunuz? Ya düşünün bir tane belediye başkanı olmak için bir tane adamın Ehil şartı yok. Başbakan olmak için ehil şartı yok. Cumhurbaşkanı olmak için ehliyet şartı yok. Ama berber olmak için, fırıncı olmak için ehil şartı var. Yani düşünün, insanları yöneten insanlarda bile şart yok yani. Oysa Allah Azze ve Celle işi ehline vermeyi emretmiştir. Şimdi baktığımızda dediğimiz gibi Cumhuriyette kardeşlerim nedir? İnsanların bir takım, yani bugün demokrasinin ana nedeni nedir? Bir takım insanlar insanları yönetsinler diye ne yaparlar? Oy verirler. Onlar da ne olurlar? Egemen olup insanlara hüküm verirler. Yani kanun koyarlar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde insanlara serbest ve yasak belirlerler. Şimdi bu normalde ki zaten normalde kendileri 1920'li yıllarda hilafeti yıkıp cumhuriyeti zaten ne oldular? Bunlar gasp olarak ele geçirdiler yani kendileri. Çünkü bu toplumun aslı ezelden belli cumhuriyet laiklik demokrat değildi. Sonuçta bunlar ne oldu kardeşler? Gasp edildi. Osmanlı'nın elinden bu hükümet olarak Osmanlı'nın elinden gasp ettiler ve ne yaptılar? Cumhuriyeti ilan ettiler. Şimdi baktığımızda yakın tarihte ki İslam normalde karmaşaya karşıdır. İslam karışıklığı istemez ve karışıklığı sevmez. Normalde bundan 5 yıl önce Allah alem 2015'te miydi darbe olduğunda? Şimdi normalde bu darbe neye karşı oldu kardeşim? Bu darbe hükümete karşı oldu. Peki hükümet devletin sahibi mi? Değil. Hükümet işte 3 yıl veya 5 yıl belli bir süreyle halkın tayin ettiği insanlara kanun yapsın, insanları yönetsinler diye oraya çıkarılmış 3-5 yıllık görevli gibi bir şey. Oysa Fethullah Gülen ve ekibi bunlara darbe yaptığında bunlar bütün medyada bas bas bağırdılar. İşte FETÖ terör örgütü dediler, terörist dediler, şöyle de vatan haini dediler. Oysa bunlar da gaspla gelmişti. Bunlar da darbeyle gelmişti. Ve yine asıl bunlar yani hakim olan ve hükmünde hiç kimse ortak kabul etmeyen Allah'ın hakkıyken bunlar Allah'ın hakkını gasp ederken kendileri terörist olmuyor. Kendileri Allah'ın şeriatına yüz çevirirken vatan haini olmuyor. Oysa biz biliyoruz ki Müslüman kardeşim, Müslüman cumhuriyetçi değildir. Müslüman İslamcıdır. Allah katına tek geçer din İslam'dır. Din demek kanun yapan insanları terbiye etmek suretiyle insanlara helal ve haram belirleyendir. Bugün Allah, biz diyoruz ki bizim Rabbimiz Allah. Bu gökte de Allah, velillahi mulku semavati vel ard. Yerde de Allah. Ve biz niye Allah'ı Rab olarak kabul edip Allah'ı tek egemen olarak kabul ediyoruz? Ve bunun gerekçesi nedir? Misal Allah Azze ve Celle ayet-i kerime şöyle buyuruyor. Fatiru semavati vel ard. Yeri ve göğü yoktan var eden. Ceale lekum min enfusikum ezvaca ve minen en'ami ezvaca yezra'ukum fih. Size kendi nefislerinden eşler var eden. Hayvanlara da kendi nefislerinden eşler var eden. Bu sürede çoğalmanı sağlayan Allah'tır.
Biz niye Allah Azze ve Celle egemen kabul ediyoruz? Çünkü yeri ve göğü yoktan var eden Allah olduğu için. Bize eşlerimizi var eden Allah olduğu için. Hayvanlara da eşler var eden Allah olduğu için. Yine Yunus suresinde قُلْ مَا يَرْزُقُ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ De ki yerden ve gökten rızık veren kimdir? Emme yemliku sem'a vel absar. İşitmede ve görmede size hakim olan kimdir? Ve men yuhrucul hayya minel meyyiti ve yuhrucul meyyite minel hayy. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartan kimdir? Ve men yudabbirul emr. İşleri idare eden kimdir? Biz diyoruz ki feseyakulullah, hemen diyeceğiz Allah. Çünkü biz biliyoruz ki bunları yapan kimse, bu sebepleri yaratan kimse ela lehul halku vel emr. Yaratan kimse emredecek olan odur. Çünkü yaratan yarattığının sıkıntılarını bilendir. O yüzden bizi yaratmayan, belki bizden 3-5 yıl önce doğmuş, ya bizden 10 yaş takriben 20 yaş büyük olan insanlar bize neyin iyi neyin kötü geldiğini bilemezler. Bize malik olamadıkları için, bize hükmeden olamadıkları için, bizim içimizden geçen seslerimizi işitmedikleri için, insanın bedenini bilmedikleri için, DNA'sını bilmedikleri için, insanların getirecekleri mazeretleri, insanlara neyin fayda, neyin yarar, neyin zarar getireceğini bilemedikleri için bunlar insanlara kanun yapamazlar. Bunlar kanun yapsalar bile mutlaka iki hasımdan birine zulmederler. Oysa Allah'ın kanunları kardeşler caydırıcıdır. Allah zina yapmayın dedi. Zina yapanlara belli başlı cezalar uydurur. Sen bugün kadınlara tecavüz eden insanları git idam et bakayım. Bir daha kadınlara kimse tecavüz etmeye yeltenecek mi? Sen git kadınlara el uzatanların elini kes bakayım. Bir daha kadınlara el uzatabilecekler mi? İnsan buna cesaret edemez kardeşlerim. Oysa bugün demokraside kadınlara tecavüz eden, kadınları öldüren insanlar bir de cezaevlerinde ahkam kesip yiyip içip günde 3 öğün yemek yiyip yan gelip yatıyorlar. Oysa İslam böyle değil kardeşler. İslam'ın koyduğu kanunlar evrenseldir ve bütün umumdur ve İslam'ın koyduğu kanunlar da geçerlidir ve İslam'ın koyduğu kanunlar da kardeşler nedir? Caydırıcıdır. Allah 3 ayette müminlere içkiyi haram kılmıştır ve İslam'da daha içki meselesi bir daha açılmamıştır. Ama bugün baktığında misal Amerika'da 1950'li yıllarda Allahu alem içkiyi yasak etmeye kalktılar, ülkede savaş çıktı. Yani bunun önüne geçemediler. O yüzden kardeşlerim işte Cumhuriyet dediğimiz bu, bu da İslam dediğimiz. İnsanlar artık gelsinler adaletli bir şekilde. Cumhuriyet mi insanlara faydalı? 100 yıldır, 120 yıldır. Yoksa İslam mı insanlara faydalı? 1400 yıldır. Bu tarihi bir ölçsünler. 1400 yıllık İslam coğrafyasında kaç tane kadın öldürülmüştür? 120 yıllık Cumhuriyet tarihinde kaç tane kadın öldürülmüştür? Kaç tane kadına tecavüz edilmiştir? Hesaplasınlar ve matematik ortadadır. İnsanlara neyin faydalı geldiği, neyin zararlı geldiği de ortadadır kardeşlerim. Ve ahirin davana elhamdülillah, estağfurullah ve etûbü ileyh.